Merhaba kıymetli dostlar, sevgili öğrencilerim. Geçen videomuzda binomu anlattık. Birkaç soru çözdük. Şimdi de çıkmış sorularımıza bakalım. Mn tam sayılar olmak üzere x kare artı 2y üssü 7 açılımında terimlerden biri m çarpı x üssü n çarpı y kare olduğuna göre m artı n toplamı kaçtır? Biz şeyi biliyorduk. Dereceler x ve y'nin kuvvetleri toplamı n'i yani 7'yi vermeli. Demek ki buranın da derecesi x kareli terim derecesi de 5. Yani n direkt x karenin 5'inden 10 olacak. N değerimiz 10. Sonra alttaki kombinasyon aldığımızda alttaki terim y ikinci terimimizin derecesiydi. Yani demek ki biz 7'nin ikili kombinasyonunu alacağız. Buradan birinci terim x karenin 7 eksi 2 5. kuvveti çarpı ikinci terim 2y'nin karesi. Buradan 7'nin ikilisi 7'den 2 aç. 7 6 bölü 2 faktöriyel çarpı x üssü 10 çarpı 4y kare. Gördüğünüz gibi n 10. 42 bölü 2 21 çarpı 4 çarpı x üssü 10 y kare. Bu da ne yaptı? 4 kere 1 4, 4 kere 2 84 x üssü 10 y kare. Katsayımız dediği yani m ne oldu? 84. N dediğimiz 10. Topladık 94. Bu kadar. Diğer bir çıkmış sorumuz 2022 yılında A pozitif bir gerçel sayı olmak üzere x artı a bölü x üssü 10 ifadesinin açılımındaki x üssü eksi 2'li terimin katsayısı x kareli terimin katsayısının 16 katıdır. Peki biz x üssü eksi 2'yi nasıl elde ederiz? Yine genel terim formülü olan n'in r'lisi x üssü n eksi r çarpı y üssü r den yapabiliriz. Ya da bak x'e a bölü x aynı. Onu nasıl parçalarsam x eksi 2 elde ederim? X4 x6. O zaman ne diyorum ben? Onun altılı kombinasyonunu alayım. Farklar birinci terimin yani x'in derecesiydi 10 eksi 6 çarpı a bölü x ikinci terimin derecesi ne? Alttaki terim 6. Buradan 10'un altılısı çarpı a üssü 6 çarpı x4 bölü x6'dan x eksi 2. X eksi 2'li terimin katsayısı ne oldu? Şu. X kareli terime geliyoruz. Bu da onun dörtlüsü olacaktır. Birinci terim x'in 10 eksi 4'ten altılısı. İkinci terim a bölü x'in alttaki dörtlüsü.
Bu da 10'un dörtlüsü çarpı a üssü 4 çarpı x üssü 6 bölü x4 x kare. X kareli terimin katsayısı ne oldu? 10'un dörtlüsü çarpı a üssü 4. Soru ne diyordu? X üssü eksi 2'li terimin katsayısı yani 10'un altılısı çarpı a üssü 6 x kareli terimin katsayısının 16 katıymış. Yani 10'un dörtlüsü çarpı a üzeri 4'ün 16 katı çarpı 16. 10 üzeri 10'un altılı kombinasyonu 10'un dörtlü kombinasyonun eşit. A üzeri 6 bölü a üzeri 4'ten ne gelecektir buradan? A kare eşit 16'dan A 4 ya da eksi 4. Bize A'yı pozitif demişti. A 4 olacaktır. Yani C şıkkı.